Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FM kariyerimizin yeni bir bölümünü çekiyoruz. Bu bölümde dediğimiz en son baktığımızda, fikstüre baktığımızda daha doğrusu öyle söyleyeyim. Hemen bir tekrar kontrol edelim. Bu bölümümüzde daha çok Süper Lig maçları ağırlıklı olacak. En son Karabağ ile 2-2 berabere kaldık. E, ilk maçı 2-0 yendiğimiz için bu turu geçmiş olduk. Şimdi sıradaki maçımızda Alanyaspor, Trabzonspor, Galatasaray üçlüsü var. Tabi burada bir milli aramız da olacak. Devam edelim bakalım şu anlık. Alanyaspor maçına bir çıkalım. Alanyaspor maçından sonra duruma göre bir değerlendirme yapacağız takıma. Abo, Rafa Silva'yı 3 hafta civarında kaybettik. Çok güzel. Yani gerçekten çok güzel. Şimdi maçımız bugün Alanyaspor'la olacak. Maç başladı. Start verildi. <laughs> Ne oynuyorlar? 3-4-2-1 oynuyor Alanyaspor bize karşı. Bu topa sahip olduğundaki dizilişi. Ha, topa sahipken de değilken de aynı şekilde bir diziliş tercih ediyorlar. Eyvallah, eyvallah. Güzel bir hata. Yani şöyle diyeyim, bu maçın kayıpsız sonuçlanması gerekiyor bizim için. Çünkü hani Galatasaray Trabzonspor maçlarında bir beraberlik düşünüyorum. O sıkışık araya derken lan ne güzel vurdun lan. Rashica'dan hiç beklediğim bir şut değildi. Vallahi diyeceğim şeyi unuttum. <laughs> Yani bizim bu arayı kayıp, yani bu maçı daha doğrusu kayıpsız atlatmamız lazım ki Galatasaray Trabzonspor ikilisinden puan alamasak da göze batmaması lazım derken yemedik, güzel. Bir an yedik sandım çünkü. Salih Özcan düşünüyorum şu an, aklımda o var. Bu Türk şeyi için, kontenjanı için. Yabancı Tammy Abraham, Tammy Abraham. Çok iyi. Lan Demir Ege'den hiç beklediğim bir pas değildi. Hadi canım, o nasıl bir pas lan öyle? Ya direkt yedik ya. Ya
Bomboş koca dünyanın durur hep tersine.
attığımız gibi yedik ya. Ya bir gram savunmamız yok galiba bizim ya. Yani bu seneyi bu savunma hattıyla idare edecek olmak çok zor ya.
Çok zor ya.
Svensson. Svensson güzel. Rashica Ndidi olmadı. Yine Rashica. Hadi. Orkun, Tammy Abraham, Jota Silva yapma oğlum ya. Jurasek. Jurasek güzel çıktın. Hadi aslanım, çok iyi. Orkun, bunu nasıl kaçırırsın? Nasıl kaçırırsın bunu ya? Ya kaleyle alakası yok. Bomboşsun ya.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Hadi oğlum şu ilk yarıyı bari 2-1 kapatalım. Abraham iyi deneme de olmadı canım ya. Rashica. Hadi Rashica. O da olmadı.
Svensson güzel pas. Rashica çevirdi. Abraham.
Gelin poz verin bana, çıldırın.
Tammy Abraham 2-1. Bu adam bu ligin oyuncusu değil.
Bu adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam.
<laughs> Güzel güzel 2-1. İlk yarıyı böyle kapatalım. Yemeyelim rica ediyorum. Rica ediyorum. 15'te 60 19'da yemişiz zaten. Şimdi de 41'de attık, 45'te yemeyelim kurban olayım. Vallahi geldiler. Abi geldiler. Al işte bir de penaltı.
Bomboş koca dünya
Ya ne olurdu ki yani? Ne olurdu yani? 2-1 önde gitsek ne olurdu ya? Bir de yersek var ya mahvolduk. Aa, oyuncak değişim hakkımız bitmiş mi? Bitmiş lan harbiden. Dikkat etmedik, aman aman aman. Yiyorduk lan, aklım gitti ya. Allah için bir gol ne olursunuz. Beyler. Ya o kadar dedik ki şu maçta puan kaybetmeyelim. Önümüzde Trabzon Galatasaray maçları var. Orada puan kaybederiz. Biz geldik Alanya'da puan kaybettik. Ya vallahi diyecek bir şey yok ya. 10 maçta yenilmesek ne olur? Ne işe yarayacak ki? Sen galibiyeti almadığın sürece hiçbir anlamı yok. Abraham çok iyi. Abraham performansını öveceğim. Evet, Trabzon maçımız geldi çattı. Deplasmanda Trabzon'un sahasında oynayacağız maçı. Bu birazcık tabii yine <laughs> normale göre sıkıntı ama bizim için çok fark etmiyor. Sen kendi evimizde çok galibiyet alıyormuşuz gibi deplasmanda yargılayamayacağım açıkçası. Bu arada Rafa'nın dönmüş olması lazım. Aynen. Rafa dönmüş. 2 hafta diyordu zaten. 2 haftadan fazla oldu. Rafa döndüğüne göre daha güzel bir performans göstereceğimize inanmak istiyorum. Sek. Uduokhai. Rafa güzel pas. Abraham yazar bunu. Abraham ah be oğlum be. İyisin, iyisin. Orkun. Abraham. Ndidi. Orkun. Rafa. Çok iyi pas lan. Ya Rafa. Yemin ediyorum müthiş pas. Ve hani döndüğün o kadar belli oluyor ki. Ndidi'nin kondisyon yerlerde farkındayım. Milli ara Ndidi'ye yaramadı. Muçi bize atarsan sıkıntı kardeşim ya. Onuachu aman aman. Ona o zaman bakacağız. Muçi Zubkov aman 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 aman. Vallahi iyi vurdu. Demir Ege'yle şu an değiştirmeyeceğim. Onun da kondisyonu düşük. Şu an değiştirirsem direkt bitecek. Yani Demir Ege de bitecek bu sefer. Biraz daha oyun tutacağım. Yani ilk yarıyı en azından bitirmemiz lazım. Dakika 60'tan sonra Kartal Kayra Yılmaz'ı da oyuna sürükleyeceğiz artık. Demir Ege. Abraham güzel geldik. Çok güzel geldik. Taylan çevir. Oğlum çevir la. Rıdvan'ı da oyuna alacağım da. 4 tane oldu. Bir pas çıkmazsa bu atak çöp olacak. Güzel, çok güzel. Vur lan.
Lan bu nasıl gol? <laughs> Yine Abraham attı. Aslanım benim hep olması gereken yerde ya. Olay be baya kötü oynamış Trabzon'da. Rafa. O hoca. Aynen. Verdi faulü. Paulista Serni ama offside. Rıdvan. Oyna zamana kardeşim, 2-0 dakika olmuş 90. Beklet. Sarı kart gör gerekirse, sıkıntı yok. Ama bunu yapma. Biz. Ne oldu oğlum? Anlaştınız mı rakiple? Demir Ege, Rafa, Abraham, Abraham.
Ulan geri zekalı, nereye atıyorsun?
Hat-trick şansını gerçekten kendi kendine berbat ettin ya. Yemeyelim gençler. Bir maçta gol yemeden bitirelim demeye kalmadan. Trabzon'un çok iyi şutları oldu maç içerisinde ama Allah'tan yemedik bunları. Bu arada Trabzon'un da çok böyle yani üstün bir performans göstermiş ise deplasmanda olmamıza rağmen. Galatasaray derbisine çıkıyoruz. Bu maç bizim için çok önemli çünkü bu maçı yenersek direkt olarak Galatasaray'ın sanırım 2 puan önüne mi geçiyoruz? 2 puan önüne geçiyorduk galiba. Puan durumunu hatırlamıyorum. Ama direkt olarak önüne geçeceğiz. Bir puan farkı açacağız. Bu bizim için çok önemli. Kesinlikle bu maçı kazanmamız gerekiyor. Hadi bakalım. Maçımız içeride. Umudumuz Rafa Silva diyelim. Güzel geldik. Rafa. Rafa çok iyisin. Rafa at onu be aslanım be. Çok sevdim bu paslaşmanızı. Çok da güzel pas. Rafa çıkart içeri. Uğurcan onu ayağıyla mı çıkardı? Ben mi yanlış gördüm ya? İndi diye. Topu kaybetmedin. Çok iyisin. Rafa, Abraham. Çok iyi Abraham lan. Lan ne oldu? <laughs> O pozisyon nasıl gitti ya? Bizim hücum hattının bütün hepsinin puanı düşüyor da bence kötü oynamıyor çocuklar ya. Uğurcan iyi başladı maça. Şanssızlık. İyi paslaştılar. Osimhen vuramadı güzel. Ama top hala onlarda. Eren güzel geldi. Yedik. Hadi Rafa be. Rafa, Rafa o nereye vuruyorsun Rafa'm ya? Osimhen atar onu. 2-0 oldu. Yani deneyecek hiçbir şey yok. Atamayana atarlar mesela. Aynı pozisyonu rakip de geldi. Onlar gole çevirdi. Çünkü pozisyonu Sane getirdi. Bizde Serni getiriyor. Arada birazcık kalite farkı var. Ndidi çok iyi pas. Rafa at artık bunu. Bunu at artık yani. Bence de. Bence de. Hadi buradan bir dönüş. Bence buradan bir dönüş gelir artık diye düşünüyorum ya. Böyle inanmak istiyorum ya. Barış geçmesin orayı. Çok iyisin lan Rıdvan. Orkun güzel. Hızlıca açalım oyunu ya.
Rafa. Taylan çok güzel geldin. Çevir içeri oğlum. Rafam be. Budur be. Aslanım benim ya. Budur ya. Budur abi. Pozisyon buluyoruz. Atamıyorduk. <laughs> Ya çok da bir pozisyon bulmadık da yani. Hadi bir 3-2. Hadi bir 3-2. Burada bir gururlanalım. Kanatlarımız manatlarımız çıksın, böyle bir gaza gelelim iyice. Rıdvan. Rıdvan. Singo'yu çok güzel geçtin Rıdvan. Cengiz'im havadan niye çevirdin? Ndidi olmuyor. Olsun olsun olsun. Yok. Çıkmayacak bir şey. Allah Allah. Durmadan 2-2'lik bir beraberlik durumu söz konusu. Yani bunu çözmemiz lazım. Mesela Karadağ maçında, yok pardon, Karabağ maçında, çok özür diliyorum. Karabağ maçında 2-2 berabere kaldık. Galatasaray maçında 2-2 berabere kaldık. Alanyaspor'la da 2-2 berabere kaldık. Yani bir sıkıntı var takımda. Gol sayısını arttırmamız gerekiyor. Beraber almamız hiç iyi değil. Beraber kalmamız, çok özür dilerim. Oğlum o pas çok iyiydi lan. Nasıl iptal oldu o pozisyon ya? Ne pas yaptılar ya. Of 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 of. Vallahi çok güzel paslaştılar. İyi hadi buradan bir kontraya çıkalım ya. Jota Silva olmaz. Ah, gol yedik. Allah Allah. Sakın başarılı paslaşma yapmayın orada sakın. Taylan çok iyisin. Aslanım benim be. Olsun olsun. Güzeldi. Ya oğlum niye böyle bir şey yapıyorsun? Vallahi bitti. Levent ülke bitti Levent. <laughs> Vallahi mahvolduk. Kalkın dostlar. Ya Allah'tan kırmızı kart görmedik bir de. Ya sıfır, yani 3-0'dan maç dönmez. Mümkün değil. O yüzden kurtarma ihtimalini vermedim de yani.
Mbappe dokunsalar ağlayacak. Kimse dokunamıyor.
Ayında çok daha El Bilal oğlum, takım bomboş ya. Ya şu pozisyonda bomboşuz ya. Allah'ını seversen. O kadar güzel top takibi yapmışsın. Ya bir sakin ol, bir topu tut ayağında ya. 4-6.
Çok çaresiz. Oturmuyor mu orada? Gözyaşları Deulofeu.
Maalesef çok ağır bir mağlubiyet aldık yani. Konuşmak bile istemiyorum maç hakkında. Maçı hızlıca geçelim. <laughs> Yani rezil olduğumuzu düşünüyorum. Yani şu nedir ya? Yani şu kadar güzel giden bir fikstürden sonra şu son 5 maçtır nedir bu gerilemenin sebebi merak ediyorum yani. Yani umarım Konyaspor'a karşı da 2-2 berabere <laughs> kalmayız ya. Tabii ki 2 berabere kalmayalım derken mağlubiyet de almayalım, artık bir galibiyet istiyorum. Yani 3-4 gollü bir galibiyet istiyorum hocam.
Abraham bir pas Jota, Orkun ve gol. Nasıl vurduğunu görmedim ama güzel gol. Oh be abi be. Ya olabildiğince takımı değiştireceğim ya. Transfer döneminde. Jurasek, Jota Silva, Jurasek, Orkun, Ndidi, oha.
Gelin poz verin bana çıldırın. Yapıştım koltuğa Ali Koç.
Rafa güzel gittin. Jurasek çevir. Yerden bir sert orta. Yemesek olmaz. Olmaz. Ben de diyorum nerede kaldı o yediğim, yiyeceğimiz gol. Jurasek. Aslanım Jurasek. Çok iyisin. Jurasek müthiş pas. Rafa Silva. Rafa skor zaten 5-1 olmuş aslında, takımı rotasyona çevirmek daha mantıklı olur şu an. Şu ataktan sonra hemen bakacağım. Svensson. Jota yerden bir pas çıkart. Oo. Kesin kazanmamız lazım. Çünkü Avrupa Ligi'ndeki çok önemli maç benim açımdan. Ya benim gözümde diyeyim en azından. Çünkü ilk maçı zaten kaybettik. Güzel çıktık. Çok iyisiniz. Sert bir orta içeriye doğru. Oğlum beklerin içeriye bindirip şut çekme işi. Yani hangi talimatta yazıyor ki hepsi aynı şeyi yapıyor? Ayar lan Mert. Ben yedik diye salmıştım muhabbeti de. Mert bu maç çok iyi. Umarım böyle devam eder. Rakibin çok yoğun bir baskısı var üzerimizde ya. İyiler yani. Rafa, Rashica, Taylan. Tekrar Rashica. Yerden çevirdin ama kimse yok. Evet. Yine kontra yiyen biz olduk. Aslanım benim, güzel girdin araya. Vallahi güzel girdin araya. Lavuk sıyrıldı Mert. Ya bu maçı bir kaza kurşunuyla biz kazansak çok güzel olur aslında, biliyor musun? Böyle bir karşı kaza kurşunu yaşansa aslında. Rafa indi diye. Rafa, Taylan, Rafa atsan onu çok iyi olurdu. Rashica çevirdi, yine geçmedi. Taylan güzel girdin araya lan. Hadi Raşi. Raşi yap pasını. Rashica güzel. Taylan çıkart. Rafa vurun lan, lan vurun. Gol! Rashica 8 maçta bir gol. Helal olsun.
Ya adamlar attı bile ya. Ya biz taktiği yapana kadar adamlar attı bile ya. Oğlum yani gerçekten ne diyebilirim ki ya?
Ersin Üskün.
Bak kalecilikte bir şey yok ki. Yani Hudson Odoi müthiş bir kanat oyuncusu. Bizim de böyle kanatlarımız olmasını ister mi? Çok isteriz. <laughs> Hemen istiyorum. Çok iyi lan. Rashica orta Ndidi.
Çıldırın gelin poz verin bana çıldırın. Yapıştım koltuğa Ali
Wilfred Ndidi atıyor. Aslanım benim, çok iyisin. Dikine uzun pas aynen. Tamam. İkinci yarı böyle daha kontra yakalamalı amaçlı bir yer olacak. Dengeli bir oyun oynayalım ya. Bir taktik yaptıysak rakibi kilitledik galiba. Adamlar oyunu kuramıyor gibi bir şeyler şu an. Dediğim anda o adamlar geliyor. Ağzıma tüküreyim. Çok iyi. <laughs> Ya gerçi nasıl bir taktik yaptıysam ikinci yarı benim de hatam yok. Yani skoru aldığımız anda bu taktiğe geçmek mantıklı olabilir ilerleyen maçlarda. Ya abi Allah için konuşurken hata yapmayın. Aman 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 aman. Vallahi bir an yedik sandım, aklım gitti. Ondan bundan sekti, bir an kalemize girdi sandım yani. Vallahi anlaşılan biz Ocak ayına kadar haram bal taktiğiyle oynayacağız. Çünkü bu taktiğin işe yaramış olması şu an bir gözümü açmadı değil. <laughs> Bir şımarmadık değil. Yani golü bulduğumuz anda hemen geri yaslanma taktiğiyle oynayacağız. Çünkü kesinlikle ve kesinlikle Avrupa'da başarı istiyorum ya. Rafa araya girdi de biz de pası geri verdik. Abraham yukarı. El Bilal Toure'ye. Rafa güzel döndün. Rafa El Bilal Toure direkt.
Trossard direkt!
El Bilal Toure. Birinci denemesi olmadıysa ikincisi olur diyor. Güzel bir orta açtın sen. Paulista El Bilal Toure. Bu maç benim maçım diyor. Allah Allah beyler. Ya illa yedireceksiniz ha. Ya 2-0 öne geçtik ya. Bu maçın sonucunda 2-2 görüyorum ya. Oğlum bir yanda adam var, versene. Niye bir daha orta açtırıyorsun adamlara ya? Orkun bu skor ne kadar? Oğlum siz dalga mı geçiyorsunuz lan? Yediğimiz 2 golle kendi pastalarımızdan yedik he. El Bilal yetişir ona. El Bilal, El Bilal, El Bilal hat-trick.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado.
El Bilal Toure. Bizim bu skoru koruma işi çok sıkıntı ya. 3-2 yani kaza kurşununa gidebilecek bir skor.
Hadi lan Rafa, at bunu 4 olsun. Aslanım Rafa be. Cengo buradan bir asistin var. Cengo buradan bir asistin var dedim ya.
Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi? İçime
Calo ilk golünü attı galiba. İlk olmayabilir, emin değilim. Ama şunu biliyorum ki taktiği bu hale getirince daha iyi oldu oğlum. 4-4-1-1 oynuyoruz da birbirinin biri ofansif tutsak santraforumuz yok. <laughs> Çok saçma ya. Kadroyu şu hale getirince iki gol atmamız çok garip geldi yani. Bugünlük sizlere iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.